Her şey için geç kaldım diyorsun ya. Ya anlattıklarınız doğru. Ya farkındayım da ama yorucu bu saatten sonra. Yaş olmuş elli, altmış, yetmiş, seksen. Öyle bir laf vardı değil mi? Yaş yetmiş, iş bitmiş. Ben daha yirmisinde işi bitmiş olanlar da gördüm bu hayatta ama yetmişinde yeni başlayanlar da. İyi kararların kaderinde vardır geç kalmak diyor Oscar Wilde. Eğer hayatında iyi şeyler başlamışsa geç kaldım demeyeceksin. Doğru zaman diyeceksin. Keşke başa dönsem diye bir şey yok ya. Başa dönsek aynı şeyler olacak. Ya şu akıl, şu tecrübeler, şu yaşadıklarımız, çektiğimiz acılar, aldığımız mesajlar var mıydı o zaman da muhasebe yapıyorsun? Bak başa dönsem hani yaşım da yirmilerde olsa of neler yapar, yapmazdı. Bu akılla gidemiyoruz. Çünkü yıllardır getiren tecrübeyi. Çünkü yıllar içinde yaşadığımız o acılar var ya. Pişmanlıklar, keşkeler. İşte bir noktada diyor ki uygun zaman şimdi hadi başla. O yüzden geç kalmıyoruz. İyi kararların vakti geç alınıyormuş ya. İyi karar veriyoruz ve bunu sorgulamıyoruz. Diyoruz ki artık farkındayım. Değişiyorum, değişeceğim. Yaşım kaç olursa olsun. Hiç anlamamış olabilirdim. Ama şimdi başlayabilenlerdenim. Değişime karar verenlerdenim. Kendi gücünün farkına varanlardanım. Ve artık yaşamımı hak ettiğim gibi daha iyi devam ettirmek isteyenlerdenim. Bunu yapabilirsin. Hiçbir şey için geç değil. Çünkü geç diye bir şey yok. Doğru zaman şimdi. Anlaştık mı?